Bugün neredeyiz?
Bugün Farmers Market'teyiz. Daha girişe kruvasanları koymuşlar, Anıl gitti. Biz buradayız. Şimdi sıraya girer bekleriz. Ben çocuk görevindeyim.
Evet.
İhtimalle yapılır. Peru, Endonezya, Tanzanya, Etiyopya buralardan gelen kahveler var.
Tanzanya'dan, Falkland, Endonezya alıyorsun. Burada çekiyorlar. İstersen kahveyi de veriyorlar sana. Aa, süt ekliyorlar. Zucchini, brokoli, bezelye olması lazım. Patlamış mısırı böyle satıyorlar. beş dolar lettuce. Soğan mı bu? Ne o? Onion. Turp galiba. Kesilmiş. Buradan istediğin kadar alabiliyorsun. Orada turşular var. Salsa sos. Biber turşusu. Şurada biber, baharat vesaire bir şeyler. Bizim çocuk durmamış.
Evet.
Burada takı satan bir ablamız var. Fiyatları üstünde yazıyor büyük ihtimalle.
Her yerde bir mum satan biri oluyor.
Evet.
Mesela şu sağda. Hem bal hem bal mumu var.
Öyle mi?
Öyle görüyorum.
Aa, mum da var, evet. Merve, ne yapıyorsun?
Çok sevimli şeker şeklinde. Sonra tatlı bir şeyler. Başlangıçtaki tatlılar daha göz doldurucuydu. Çok güzel. Evet. Üstlerine bunları asmışlar. Biz birazcık sonuna geldik. O yüzden toparlanıyorlar. Elbette ki çiçekler. Çiçekleri bukette yapabiliyorlarmış.
I can I can play by ear. Yeah, no, no. If like if you're here every Sunday, it's like, hey, you up for it?
Bunlar da başka yeşillikler. Çok taze duruyorlar. Bu da Anıl. Tutarım. Çocukla gezmek nasıl?
Gezmek mi?
<laughs> Çocuğu kucakta.
Gezmek mi ne?
Bunları da çocuk arabasında taşıyoruz. Şunlardan alıp mutfak tezgahına koymayı düşünüyorum. Mesela bir parça koparırım böyle pıt diye. Sonra tekrar büyür. Ne kadarmış? Bu kadarmış. Burada aynı zamanda yemek de satıyorlar. Böyle pazarın sonunda yemek otobüsleri var. Otobüs diyorum. Küçük otobüsçükler işte. Mesela burası. Bakalım ne kadarmış? Fiyatları böyle. Yakalandı. Çocuğa bakmıyor, telefona bakıyor. Çocuğa bakmıyor, telefona bakıyor. <laughs> Bu şekilde bir menü ve brownie'ler varmış.
Zaten.
Tadı çok güzel. Pazardan aldıklarımız gerçekten farklı markettekilerden. Çünkü daha taze olduğu belli oluyor. Daha kokulu böyle. Buna değerdi. Bunu kaça aldık? yirmi dört dolar.
yirmi beş dolar. yirmi dört dolar pardon, evet.
yirmi beş dolar. Tamam. Bunun hepsini yirmi dört, yirmi dört dolara aldık. Marketten daha mı pahalı oluyor? Daha sanki.
Tabii ki daha pahalı oluyor.
Evet. Marketten daha pahalı ama tadı daha güzel. Bir kere geldiğiniz zaman alınır diye düşünüyorum.
Patates, salatalık. Ya bildiğimiz pazar. Yani buranın pazarı.
Ürünleri güzel. Bizde pazar daha ucuz oluyor. Burada daha pahalı.
Ürünleri güzel. Evet.
Tabii artık eve dönüyoruz. Anıl kamerayı tuttuğu için hem çocuğu hem de bunu ben tutuyorum. Hiç adil değil.
Al kamerayı sen tut. Ben zaten yarı çekimin yarısını yine kaydetmeyi unutmuşum.
Evet ya, çok güzel bir çekim olacaktı. Olamadı. Anıl kaydetmeyi unutmuş. Kaydet tuşuna basmamış.
Evet.
Ne yapalım?
Maalesef. Evet, bu videoda bu kadardı. Videonun sonuna geldik. Yarı çocuk ağlamalı, yarı emzirmeli, yarı çekememeli.
Ve yarı çilekli.
Ama sonunda evet, ahududulu bir video oldu.
Ahududulu. En azından beni tatmin edecek bir şey aldım. O yüzden. <laughs>
Evet, bu akşam Merve bol bol meyve yer.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.